atv ekranı yepyeni bir sezona bomba gibi girmeye hazırlanıyor. İddialı yapımlar, vazgeçilmez programlar ve izleyiciyi ekrana kilitleyecek yeni projeler. Bu hafta sizi harika bir tura çıkarıyoruz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Başlıyoruz.
We have traveled land and sea, but as long as you are with me, there's no place I'd rather be.
Her sezon adet olduğu üzere bu senede çok konuşulan ve merakla beklenen yeni sezon kanal tanıtım filmi için kollar sıvandı ve 3 günde tamamlanan çekimlerde hem dev yapımların sevilen başrol oyuncuları hem de atv ekranının vazgeçilmez programcıları boy gösterdi.
Can't live a day without you, baby. Oh no. If you're not here, I don't know what I'm living for. You stared right in my eyes and said it. Go slow. 'Cause you've been hurt real bad, not once but twice before. I don't wanna fight. You wanna see?
Bu seneki filmde beyler şık smokinleriyle, hanımlarsa zarif beyaz tercihleriyle göz doldurdular. Bu özel çekimlerde neler olup bittiğine bakmaya ve atv ekranının ünlü simalarıyla bakım, stil ve güzellik üzerine keyifli bir tura ne dersiniz?
I can't let go, even if I tried. I can't sleep at night. Swallow my pride and let it die. 'Cause I can't let go.